Birlikte Roblox'ta çok iyi bir oyun. Şimdi peynirden kaçış oynuyoruz. Ve şimdi oynayacağız. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu Papi ve bazı şeyler oynuyor. Rat Dance altı alabilirsin. Rat Dance. Aa, gelme! Burası güvenli bölge. Güvenli bölge. Abi! Yıkılırsanız ne olur göstereyim ilk önce. Aa! Bu biraz korkunçmuş yani. Hey! Bir dakika, buna basarken yok artık. Açtım. Aa, pizza. Ne yapıyorsun pizza? Luca poca. Geliyor. Geliyor, ses duyuyorum. Bir dakika. İlk peynirimi buldum. Geliyor geliyor. Kaç! Oy, biraz korku oyununa benziyor. Ya! Buradan kaçış herhalde. Yok. Aynı şeye benziyor. Bak! Sıçtık abi ya. Lütfen gelme. Abi korku oyunu. Bu resmen korku oyunu. Gelme lan! Küçük küçük. Gel küçük küçük. Nasıl girdim ama ha? Girersem oradan. Hadi. Açtık, açıldı. Ne ne? Buradan girebiliyoruz ya biz. Ama buradan girersek hemen de ölüyoruz. Benim ölmemem lazım. Bu lan! Bu! Labubu gibi bir şey. Fare, fare gel lan fare. Aa, sıçtık. Bak benim şeyim gitti mi benim? Şeyim lütfen gitmesin. Var ya, çok sinir olurum. Oradan olabilir baba. Allah Ekber! Gel lan. Gel, seni trolleyeceğim gel. Gel lan. Gel. Fare. Gel, aynı bulut gibi kovalıyor beni ya. Bulut musun? Aa, gelemedi. Arkadan geliyor. O arkadan gelirken biz keyfimiz. C. İşte şimdi sıçtık. Yani yap. Benim. Ne yapıyorsun sen? Abi lütfen bana böyle bir oyun sağlayın. Bir dakika. Bakayım. O kim? O kim? Aa, ben korkuyorum bu arada.
Gel labubu labubu gibi kafası var ya sen dostum. Niye Pro oyunda? Bu duvarlıyı yemesin. Ya oraya gitmem lazım. Ya oraya gitmem lazım abi, oraya gitme ya. Orada bak orada şey var. Oraya gidin. Gel. Bu ilk defa benim Aa, sistem. Ya girilmiyor. Bir dakika, kapını kal. Aa, kapının seyreni. Bir dakika, anahtarlarımı yapacağım. Anahtarım nerede? Anahtar ifade. Ne? En güzel oyun var. Benim yürüyüşüm de ya bilmiyorsun. Çocuklar ilk defa oynuyor. Ne bu ne? He ne? He hemen. <laughs> O çocuk onu kovalıyor, ben de gidelim. Niye gidiyoruz? Çünkü ben proyum. Pro baba bir koşuyor. Hoppa, girelim öyle. Vıs, va, vısta, vısta, vısta. <laughs> Gel kuzum, gel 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 gel. Gel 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 gel. Fareyi delirttirdim. Ne öyle? Jesus. Jesus. Jesus diyor. De. Just. Oraya gitmem lazım çünkü. Acaba ben delireceğim herhalde. Daha fazla bölüm kaçacağım. Sen mavi anahtarı bulmuşsun. Bir tebrik hak ediyorsun ama. Ha, gittik buraya. Gittik buraya. Ee, şu an farklı bir şey olacağını hiç tahmin etmiyorum. Ve başıma bunlar oluyor. Çünkü bu benim çok seviyorum. Ve onlar aslında sana gerçeklik değil. Sana söylüyorum peynir. Ya bu çocuklar deli mi ne? Bölümü tamamlıyoruz. Ya ölüyorsunuz sonra ya. Aynen aynen. Hoppa hoppa. Gel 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 gel. Hop. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Buradan geliyor mu? Aha, geliyor. <laughs> Adam çok iyi ya. Bu da beni kovalıyor. Aa! Bu da beni kovalıyor. Çok proyum arkadaşlar. Ne pro sanmayın. Sanmayın. Aslında bu arkadan bir yer var. Sona doğru gidiyorum. Aa, kaçış buraymış. Böyle burada üç ve dokuz. Ya! Kapana kısıldık ya. Bana böyle... Ha, neredesin lan? Aa! Gel buraya! Gel buraya! He, he, gel gel. Hadi! İşte çırmıldırmanın sorunu bu. Şimdi gerçekçi kamera. Bu ölürsem gerçek kameradan dönme, dönerim. Hmm. Ne var? Nasıl? Aynı bir korku oyunu gibi. Allah! Stresten titriyorum. Ben kaçıyorum. Oğlum bana baba pir sandın. Gel lan gel. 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 Ya ölünce şey oluyormuş. Çok anlamış. Bunun görev seviyesine girerdik ama. Bak. Bak. Dostum. Anahtar bulmam lazım. Anahtar bana lazım. Sıçtık herhalde. Ne yapıyorsun abi? Benim povum ya. Benim povum ya. Ya abi bari şuna, şu fareye bir like atın lan, şu sinirlenmesin ya. Farecik lütfen sinirlenme. Gerçek kameradan oynamak istemiyorum. Lütfen farecik bana bulma. Sümüklü. Aa! Çıkış. Aa! Görürsün lan. Aa! Git lan git. Hadi konuyu diğerlerini kovala. Leş. Leş labubu da geldi zaten. Labubu'nun şunu çıksa da güzel olur. Gitti. Aa bizim şeyimiz nasıl ya? Ara. Bir dakika. Abi Redstone kamerası ya. Ekstra şu an bir kilo. yirmi sekiz Robux ama bende Robux yok. Ya hocam lütfen gelmezsen sevinirim. Bakayım bak. Hadi mı? Ya!
Bunun ikinci partın gelmesi istiyorsanız beni kanala, abo, kanala abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. doksan e, abone gelirse ben ne yaparım biliyor musun? Bunun ikinci bölümünü çekerim. Benden söylemesi, hadi görüşürüz.